Ne bakışıyoruz ya? Döveyim şunu olsun bitsin. Lan gel lan buraya. Yapma kardeş.
Gelecek. Ardından Seren Serengil çatır çatır izleyecek. Sevgili kralcılar, gördüğünüz gibi yine hadiseyi burada noktalamak için buradayız. Yani her türlü mevzuyu irdeleyeceğiz, ırgalayacağız dedik. Ben böyle kısa muhabbetlerden pek hoşlanan bir şahıs değilim yani. Ben Bay Virüs olarak uzun muhabbetleri severim. Çünkü anlatılacak çok olaylar var. Ne hadiseler var. Hepsini tabii bir araya sıkıştırmak çok zor. O yüzden mevzuyu ağır ağır derinden ırgalayacağız. Şimdi e, biliyorsunuz Bülent geceleri çok endamlı, çok duygulu şiirler size aktarıyor. Ben de şimdi onun altına ayıp olur şimdi bu girişte hemen e, girer girmez tabii şiir okumadan olmaz. Şimdi Bülent'e yazdığım çok duygulu bir şiir var. Canım benim, onu sana gönderiyorum Bülent. Hazır ol. Okuyorum. Yedi veren bahçesinin dikenli bir gülüyüm. Başkasını ötmem, ben yarimin bülbülüyüm. Şu karşımızdan geçen büyük kara trene bak diyorsun sevgilim, niye ben öküz müyüm? Böyle bir şarkı, çok duygulu. Ben bu şarkıyı nasıl yani bir akşam seni mehtaba karşı yazdım. Bülent, umarım beğenmişsindir. Şimdi sırada Feyzan Doğan var. Beni mi buldun diyecek hemen şarkısında. Aramızdan e, hemen onun ardından da bir reklam anonsumuz var. Hemen dağılmayın, giriyorum, şu kadar bir reklam arası. Hemen buradayım. Canım benim. Feyzan Doğan. Evet sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi yine karşınızdayım. Virüs, gecelerin virüsü canım benim. Şimdi size söyleyeceğim bir takım yine olaylar var. Biliyorsunuz dünyanın her yerinde değişik rekorlar kırılıyor. Rekor çılgınlıkları var. Rekor çılgınları var. Bu işin özel pirileri. Şimdi e, onlardan bahsedeceğim. Geçenlerde bir Meksikalı çok güzel bir çılgınlık yapmış. Benim hoşuma gitti doğrusu ama yanlış çılgınlık yapmış. Yani herkes doğru çılgınlığı yapamıyor. Canım benim, dikkat etmek lazım. Şimdi çılgınlığa çok dikkat edelim. Gerçekten siz de şaşıracaksınız. Belki oha diyebilirsiniz. E, Meksikalı çılgın e, çift katlı otobüsü tek kulağıyla çekmek istemiş. Görüyor musun? Yani bak söylerken kızıyorum şimdi Meksikalı kardeşim. Tabii çekmek isterken ne oluyor? İki adım sonra cart diye kulak kopuyor kardeşim. Sen böyle rekor kırabilir misin ya? Koskoca Meksikalı sen yani iki katlı otobüsü olur mu? Hadi tek kat olsa neyse diyeceğim. Yani Meksikalı kardeşim, şu oradan iki çift lafım var. İnsan bir yüz yirmi dört alır da çekerdi yani. on metre götür rekor kardeşim, illa çift katlı olmasın. Rekorculara şunu söyleyeceğim.
Aklınızı başınıza alın. Canım benim. Yani demek ki kulağı, şu Meksika'da bile şunu söylemek lazım. Demek ki kulak yani zayıf kalmış belki de. Bak ben bu kulakla istesem bakıyor musun? Yakın çekim bak. Taş gibi maşallah. Ben bu kulakla istesem tır çekerim. Niye çekmiyorum? Yani gerek yok yani. Ben güveniyorum zaten kendime. Evde mesela geçen gün sandalyeyi çektim. Vallahi yerinden oynuyor. Yani ben yapmıyorum işte. Tabii çılgınların işi bu. Neyse fazla uzatmayalım canım benim. Daha neler neler hadiseler var. Fazla sizi müziklerle baş başa bırakmak istiyorum. Yormayalım size. Buradayız. Hiç korkmayın. Atilla Taş gelecek. Zennube diyecek. Onun ardından Candan Erçetin fazla oyalamayalım. Oyalama beni diyecek. Canım benim. Evet sevgili kralcılar, gördüğünüz gibi canavar gibi şarkılar çatır çatır arda arda geliyor gördüğünüz gibi. Şimdi biraz evvel rekorlardan bahsetmiştik. Rekor bildiğiniz gibi çok güzel kırılacak bir hadise. Şimdi e, araba mevzularına geçeceğiz. E, her sene her an e, değişik araba modelleri çıkıyor. Değişik enteresan modeller, değişik tipler. Geçenlerde bir dergi okudum. E, en son yeni çıkan bir araba modeli. Şöyle çok ilginç, yani çok dikkatimi çekti. Arabaya biniyorsun, arka koltuğa oturmak için yedi dakika yürüyor musun? Ben anlayamadım şimdi yani mesela arka koltuğa binince yedi dakika yürüyorsun. E ne anladım ondan o zaman? Yani böyle herhalde zannederim ki e, trenle karıştırmışlar bu olayı. Yani böyle bir araba olsaydı herhalde yedi dakika büyük bir mesafe, canım benim, olmaması lazım. Hadiseyi yine çok zevkli bir şekilde noktalayacağız. Ajda Pekkan, o benim dünyam diyor. Allah Ajda diyorsa doğrudur. Ben karışamam şahsen. Nilüfer de ardından gelecek, Mavilim çatır çatır geliyor maşallah. Birazdan yine buradayım canım benim. Evet sevgili kralcılar, gördüğünüz gibi hadiseyi ağır ağır ırgalıyoruz. Biraz da ben kendimden bahsedeyim isterseniz. Devamlı şarkılar, rekorlar falan derken kendimi unutuyordum az da. Canım benim. Şimdi ben e, şahsen hayvanları seven bir kişiyimdir. Hayvanlara yakından ilgi duyuyorum. E, yani bak kameraman diyor ki şimdi nereden bileceğiz diyor. Canım benim, anlatayım istersen. Geçen gün mesela bir tişört almaya gittim. E, beygirli bir tişört, üç tane. Bakırköy'de bir geziyorum. Bütün millet tişörte bakıyor. Hasta oldu yani. Çünkü hayvanları seviyorum kardeşim yani. Neyse mevzuyu tekrar alacağız. Ee, şimdi hayvanları seviyoruz dedik. Bizim bahçe hayvanları beslemek için çok elverişli. Çok güzel bahçemiz var Allah'a şükür. Çünkü hayvanlar alemi yetiştirmek için. Şimdi bir horozumuz var. İnanmayacaksınız. İnanılır gibi değil belki de. Horoz taklidi, yani horoz köpek taklidi, kedi taklidi yapıyor yani. Olacak iş mi şimdi? Sabahları mesela biz hav hav sesiyle uyanıyoruz. Görüyor musunuz? Bu horoz bu. Bir de horozumuzun bir özelliği de var. Hayatta yem yemez. Yani çok masrafsız hayvan maşallah. Toprak yiyor. Mesela doğadan faydalanıyor. Ee, nereden mi bu duruma düştü? Ben bir iki ay bir yere gitmişim tatil. Unutmuşuz biz yem vermeyi. Öyle toprağa alıştı vallahi. Bir geldim yem atıyorum yemiyor. Yemin rengini unutmuş herhalde. Bir baktım maşallah hem daha sürümden kazanmış oluyoruz. Canım benim bu mevzu.
Bir de e, köpeklerim de var benim bir iki tane. Yani gözü doymuş hayvanlar bizim hayvanlarımız. Allah'a şükür. Geçen gün inanır mısınız, ayıptır söylemesi beş yüz dolar attım önüne köpeğin. Dönüp bakmadı ya. Görüyor musun işte? İşte köpek dediğin, hayvan dediğin böyle olacak kardeşim, eğitimli. İşte ne yapalım, böyle hayvanseverlere diyoruz ki eğitimini iyi yapın yani. Bak biz süper yaptık, doğadan faydalanıyorlar yani. İşi bilen böyle gördüğünüz gibi mevzuyu aydınlatı çıkartıyor. Şimdi Şükriye Tutkun gelecek, Mihriban, onun arkasından Kubat tek kelimeyle diyor ki bugün, tamam mı canım benim, hemen buradayım. İstiyorum. Ee, bildiğiniz gibi şu sıralar arabalarda bira içenlerin sayısı bir hayli fazlalaştı. Şu sıralarda yine bu akşam T E M otoyoluna geliyorum. Bir an e, gözüm sağa daldı. Yan yana bir arabaya geldik. Ne olsun sevgili izleyenler, ne olsun? Adam direksiyon başında şampanya patlatıyor, görüyor musun? Yani, yani ben şahsen vicdan azabı çektim onu görürken. Orada oturmuş direksiyon başında patır patır şampanya patlatıyor. Yakışıyor mu şimdi bu? Direksiyoncu arkadaşlar, yapmayın böyle şakalar. Canım benim. Yani adama bak, birayı değil de şampanya patlatıyor yani. Üzücü bir olaylar bu gerçekten. Yani siz siz olun, şampanyayı orada patlatmayın yani. Her yerde patlatılır mı şampanya? Yakışmıyor yani. Dikkatinizi çekerim. Canım benim. Şimdi Yonca Evcimik'ten gelecek Tatlı Kaçık. Çok tatlı gerçekten. Sezen Aksu da erkekler diyecek yani.